Tarih boyunca bazı insanlar gücü sadece bir araç olarak değil, adeta bir ihtiyaç gibi görmüştür. Ama bu öyle sıradan bir istek değildir. Onlar için güç, başkalarının hayatını şekillendirme hakkı demektir. Neyi düşüneceğimizden, neye inanacağımıza, neyin doğru olup neyin susturulması gerektiğine kadar her şeyi kontrol etmek isterler. Üstelik bu insanlar çoğu zaman sahneye bir kahraman olarak çıkmışlardır. Toplumun dertlerini bildiklerini söylemişlerdir. Sizi koruyacağım diyerek güven kazanmışlardır. Ama dikkatli bakarsanız söylediklerinden çok susturduklarına odaklandıklarını fark edebilirsiniz. İşte tam da burada modern tarihçi Timothy Snyder'ın şu uyarısı aklımıza gelmelidir. İlk yasaklar daima masum görünür ama her diktatörlük ilk olarak kelimeleri hedef alır. Bu değişim genellikle sessiz ve yavaş olur. Büyük laflarla başlamaz, küçük adımlarla ilerler. Önce güvenlik gerekçesiyle birkaç fikir dışarıda bırakılır. Sonra eleştiren sesler toplumu bölenler diye yaftalanır ve bir sabah uyandığınızda ekranlarda artık farklı bir ses kalmamıştır. Bu noktada devreye tarihten tanıdık bir kavram girer. Totaliter rejim. Kulağa karmaşık gelse de anlamı nettir. Her şeye tek bir otorite karar verir. Kimin konuşabileceğine, hangi bilginin doğru olduğuna, hatta insanların ne hissedeceğine bile. Psikolog Erich Fromm'a göre totaliter sistemlerin en tehlikeli yanı sadece bireyi değil, toplumun düşünme refleksini de felç etmesidir. Bir ülke öyle bir noktaya gelir ki insanlar artık düşünmeden uyum sağlamayı öğrenir. Bu durumun hafif bir versiyonunu hemen hepimiz hayatımızda bir kez yaşamışızdır. Bir okul düşünün. Müdür her şeyi belirliyor. Öğretmenler konuşmaktan çekiniyor, öğrenciler soru sormaya korkuyor ve zamanla herkes susmayı alışkanlık haline getiriyor. İşte totaliter rejimlerde de durum tam olarak budur. Yasalar hala mevcuttur ama adalet kaybolmuştur. Basın hala yayındadır ama hakikat sessizleşmiştir. Seçimler yapılır ama seçme hakkı sadece seçenek sayısından ibaret kalır. Ve asıl tehlike şuradadır. Bu düzen çoğu zaman çöküşle değil, alışkanlıklarla kurulur. Bir diktatörlük tanklarla sokağa inerek başlamaz. Çoğu zaman bir karizma gösterisiyle, güzel konuşmalarla, halkın umutsuzluğuna çözüm vaat ederek gelir. Ve ironik olan şudur. Bu tip rejimlerin başlangıcında insanlar rahat bir nefes aldıklarını sanırlar. Ekonomi biraz toparlanır, sokaklar daha sakin görünür. Hatta bazı yenilikler bile gelir. Ama perde arkasında bir şeyler değişmektedir. Güç tek bir elde toplanmaya başlamıştır.
Siyaset bilimci Hannah Arendt'in deyimiyle baskının en güçlü hali onu baskı olarak algılayamayacak kadar yavaş gelenidir. Başlangıçta lider halkın içinden biri gibidir. Sade giyinir, halkla oturur kalkar. Ben de sizden biriyim der. Ama sonra krizler baş gösterir. Bir dış tehdit, bir iç karışıklık, ekonomik bir belirsizlik. İşte o an lider kendini tek çare olarak sunar. Kararları hızlı almalıyız der. Birlik olmamız gerek der ve geçici diye sunulan yetkiler zamanla kalıcı hale gelir. Artık basın eskisi kadar özgür değildir. Eleştiren akademisyenler görevden alınır. Sosyal medyada bazı hesaplar sessizleşir. Ama hala seçimler yapılmaktadır. Mitingler düzenlenebilmektedir ve bayraklar dalgalanmaktadır. Yani sistem dışarıdan hala demokratik gibi görünmektedir. Fakat içeride soru sormak bile cesaret gerektiren bir eyleme dönüşmüştür. İşte diktatörlük böyle başlar. İnsanlar haklarını kaybettiklerini fark ettiğinde ise o haklar çoktan ellerinden alınmıştır. Bir toplum çoğu zaman kötü insanlar yüzünden değil, iyi insanların suskunluğu yüzünden bozulur. Ama bu suskunluk bir gecede oluşmaz. Yavaş yavaş fark ettirmeden yayılır. Sosyolog Zygmunt Bauman'ın ifadesiyle modern kötülükler canavarlar değil, sıradan insanlar eliyle sıradanlaşarak işlenir. Başta sadece küçük bir yanlışlık gibi görünür. Bir memur tanıdığına ayrıcalık tanır. Devlet kurumlarında liyakat değil, sadakat önem kazanmaya başlar. Bir haber kanalından muhalif bir yorumcu kovulur. İnsanlar zaten abartıyordu derler ve bu durumu normalize etmeye başlarlar. İşte tam burada toplumun bağışıklık sistemi zayıflamaya başlar. Adaletsizlik artık şaşırtmaz hale gelmiştir. 2023'te yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de halkın %72'si torpilsiz bir şekilde hakkımı alabileceğime inanmıyorum demiştir. Yani toplumun büyük bir kısmı adaletsizliğe karşı artık kendinden vazgeçmiş durumdadır. Bu duygusal vazgeçiş çok tehlikelidir. Çünkü insanlar artık yanlış olanı değil, herkesin yaptığı şeyi ölçü almaya başlamıştır. Ve böylece adalet yalnızca mahkeme salonlarında değil, sokakta da yalnız kalmaya başlamıştır. Fransız filozof Montaigue'nun şu sözü burada anlam kazanır. Bir devleti yıkan şey yasaların eksikliği değil, adalet duygusunun kaybolmasıdır. İşte toplumun yozlaşması budur. İnsanlar olanı kanıksamaya başlar. Yalanlar rahatsız etmez olur ve bir sabah uyandığınızda adaletsizliği ilk fark edenler marjinal ilan edilir. Ama bu noktada unutulmaması gereken bir gerçek vardır. Toplum yozlaşabiliyorsa temizlenebilir de. Ama bunun ilk adımı sadece haksızlığa karşı çıkmak değil, kendi içimizde normalleştirdiğimiz yanlışlarla yüzleşmektir. Popüler bir deneyde şu anlatılır. Eğer bir kurbağayı kaynar suya atarsanız hemen zıplayıp kaçar. Ama onu soğuk suya koyup suyu yavaşça ısıtırsanız hiçbir şey fark etmeden pişene kadar içinde kalır. Bu hikaye genellikle şöyle biter. İnsanlar da bazen tıpkı o kurbağa gibi tehlikeyi fark etmez ve sonunda her şey için çok geç olur.
Ama işin ilginç tarafı şudur. Bu deney bilimsel olarak doğru değildir. Gerçek kurbağalar su çok ısındığında zıplayıp çıkarlar. Yani biyolojik olarak fark etme yetileri gayet sağlamdır. Peki neden bu hikayeyi hala anlatıyoruz? Çünkü burada mesele kurbağa değil, insan algısıdır. İnsan zihni ani tehditlere karşı çok hassastır. Ama sürekli maruz kaldığı şeyleri zamanla arka plana atar. Buna psikolojide duygusal adaptasyon denir. Örneğin bir odaya ilk girdiğinizde kötü bir kokuyla karşılaşabilirsiniz. Ama 5 dakika sonra fark edemez duruma gelirsiniz. Aynı şekilde bir toplumda da adaletsizlik, baskı ya da yalan her gün tekrarlandığında insanlar duyarsızlaşır. İşte kurbağa metaforu da bu yüzden işe yarar. Gerçek bir olay değil belki ama insan davranışını anlatan güçlü bir semboldür. Amerikalı nörobilimci Dr. Lisa Feldman, insanların sürekli tekrarlanan olumsuzluklara nasıl uyum sağladığını şöyle özetlemiştir. Beyin, kendini korumak için tekrar eden şeyleri önemsiz olarak sınıflandırır. Ama bazen bu savunma farkındalığın düşmanına dönüşebilir. Bu farkındalık kaybı yüzünden insanlar kendi hayatlarının gidişatına bile dışarıdan bakamaz hale gelir. Çünkü olaylar büyümemiştir. Sadece algı küçülmüştür. İşte bu yüzden tehlike aslında sessiz gelmez. Biz sadece bakarız ama göremeyiz. İnsan sadece korktuğu için susmaz. Bazen öyle bir yorgunluk gelir ki konuşacak kelime bulamaz hale gelir. Sadece olan bitene değil, olmaması gerekenlere de alışır. Bu alışkanlık zamanla umutsuzluğun diğer adı haline gelir. Psikolojide bu duruma öğrenilmiş çaresizlik denir. Kişi ne yaparsa yapsın hiçbir şeyin değişmeyeceğine inandığında artık hiçbir şey yapmamayı seçer. 2021'de Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre halkın %68'i sorunları dile getirmenin bir işe yaramadığına inanıyor. Yani çoğu insan tepkisini ifade etmeyi bile boşa enerji olarak görüyor. Ancak çok derin bir sorun daha var. Düşünsel çöküş. Yani sadece umut kaybı değil, eleştirme, sorgulama, araştırma kapasitesinin zayıflaması. Siyaset bilimci Farid Zakira bir konuşmasında şöyle demiştir. Demokrasiler bilgiye dayanır. Cehalet sadece bir eğitim sorunu değil, bir güvenlik meselesidir. Türkiye'de eğitimle ilgili bazı veriler bunu açıkça ortaya koyuyor. OECD'nin 2023 Eğitimde Kalite Endeksine göre Türkiye, 38 ülke arasında 36. sırada yer aldı. Times Higher Education'ın dünya üniversiteleri sıralamasında Türkiye'den ilk 300'e giren devlet üniversitesi yok. 2022 yılında Türkiye'den yurt dışına göç eden yüksek öğrenimli gençlerin oranı %70 arttı. Bu tablo toplumun düşünsel direncini de etkilemektedir. Çünkü eğitim azaldıkça sorgulama biter. Sorgulama bitince her bilgi gerçek gibi görünmeye başlar ve insanlar neyin doğru, neyin yönlendirme olduğunu ayırt edemez hale gelir. Böyle bir toplumda yozlaşma aşağıdan yukarıya doğru yayılır. Toplum ne olacak ki demeye başladığında artık ahlak da yalnız kalmaya başlar. İşte bu yüzden suskunluk sadece korkudan değil, bilginin zayıflamasından, eğitim sisteminin çökmesinden, düşünsel alışkanlıkların yok olmasından da doğar. Ve eğer toplumu değiştirmek istiyorsak önce düşünmeyi hatırlamamız gerekir.
Toplumların yönlendirilmesinde tarih boyunca kullanılan en etkili araçlardan biri ne silahtı ne de para. Bu araç inanç sömürüsüydü. Çünkü inanç bir insanın sadece fikrini değil, duygusunu da etkiler. Dini inanç kişiye umut verir, korkularla baş etmesini sağlar, hayatına anlam katar. Ama işte tam da bu yüzden kutsal olanı araçsallaştırmak iktidarlar için çok kullanışlı hale gelir. Türkiye bu konuda oldukça dikkat çekici bir örnektir. 1990'lardan itibaren siyasetin dili değişmeye başlamıştır. Ekonomik vaatler yerini milli ve manevi değerler söylemine bırakmıştır. Devlet kadrolarına yerleşen kişiler liyakatten çok inanç bütünlüğü üzerinden seçilmeye başlanmıştır. Birçok araştırmacı bu durumu sistematik bir değişimin parçası olarak yorumluyor. Profesör Doktor Şerif Mardin'in mahalle baskısı kavramı insanların dini değil, dine uygun davranma baskısını açıklamak için kullanılıyor. Yani insanlar artık inanıp inanmamakla değil, inançlı gibi görünmemekle yargılanıyor. Bunun sonucunda ise din, ahlaki bir zemin olmaktan çıkarılıp yönlendirme aracına dönüşüyor. Ve işte tam bu noktada felsefeci Georges Bataille'in şu sözünü hatırlamak gerekiyor. Ahlakın dine ihtiyacı yoktur ama dinin inandırıcı olabilmesi için ahlaka ihtiyacı vardır. Bir toplumda eğitim kalitesi düştüğünde insanlar doğruyla yanlışı ayırmakta zorlanır ve eğer inanç bilgiyle değil korkuyla besleniyorsa toplum kolayca yönlendirilebilir hale gelir. Bugün Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi bazı bakanlıkların toplam bütçesinden daha fazla. İlahiyat fakültelerinin sayısı fizik ya da kimya bölümlerinden kat kat daha fazla. Ve PISA testlerine göre Türkiye'de öğrencilerin %73'ü karmaşık bir metni anlamakta zorlanıyor. Bu tablo bize şunu söylüyor. Toplumun inançları değil, eleştirel düşünme becerileri hedef alınıyor. Ve insanlar düşünebilme gücünü yitirince sadece yönlendirilmeye açık hale gelmiyorlar. Aynı zamanda yönlendirilmekten memnun da olmaya başlıyorlar. O yüzden mesele bir inanca sahip olup olmamak değil. Mesele o inancın kim tarafından, hangi amaçla, nasıl kullanıldığıdır. Dünyayı değiştirmek büyük laflarla başlamaz. Bazen tek bir kelime, bir çocuğun sorduğu bir soru ya da bir yaşlının fısıldadığı bir itiraz bütün gidişatı değiştirebilir. Ama önce şu gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor. Karanlık organize ise aydınlık da organize olmak zorundadır. Yani çözüm sadece umutlu olmak değil, neye nasıl direneceğimizi bilmekten geçiyor. Tarih boyunca hiçbir baskı sonsuza kadar sürmemiştir. Çünkü bir yerde birileri sessizliği bozmuştur. Bugün bizim görevimiz her şeyin kötüye gittiğini söylemek değildir. Neyin neden kötüye gittiğini anlayıp anlatmaktır. Bunun için ise önce bilgiye ihtiyacımız var. Ama internette gördüğümüz her şeye değil.
Doğrulanmış, araştırılmış, kaynaklı bilgiye ihtiyacımız var. Psikolog Steven Pinker'ın deyimiyle umut kör iyimserlik değildir. Umut neden sonuç ilişkisi kurabilmektir. Yani umut etmek, pasif kalmak değil, harekete geçmek için sebep yaratmaktır.
Hiç düşünmem, arkama bile bakmam.
Bugün Türkiye'de 15-24 yaş arası gençlerin %64'ü fırsatım olsa yurt dışında yaşamak isterim diyor.
Yani çünkü burada artık iş yok. Hiçbir alım gücü yok. Yani daha fazla diyecek söz de yok aslında.
Bu sadece ekonomik değil, duygusal bir göç eğilimidir.
Hiçbir şey.
Çünkü insanlar artık kendilerini değiştiremeyeceklerine inandıkları bir sistemden kendilerini çekip kurtarmak istiyorlar. Ama ya kalanlar, ya burada yaşamaya devam eden milyonlar? İşte çözüm burada başlıyor. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Kimisi düşünür, kimisi anlatır, kimisi sadece dinler. Ama sonra bir başka kişiye aktarır. Bu bir zincirdir. Bir çocuğa kitap hediye etmek, bir arkadaşına doğru bir makale göndermek, sosyal medyada doğru bilgiyi paylaşmak. Bunların hepsi direniştir. Çünkü bilgi doğru kişiye ulaştığında zinciri kırabilir. Ve en önemlisi kendimizi yalnız sanmamalıyız. Çünkü karanlık insanı içine kapatır. Umut ise insanları birbirine yaklaştırır. O yüzden konuşan biz olmalıyız. Sorgulayan biz olmalıyız. Doğruyu savunmak bazen zor, bazen riskli olabilir. Ama asıl risk hiçbir şey yapmadan seyretmektir. Ve lütfen unutmayın, bu dünya sadece bugünün değil, yarının da evidir. Ve o yarını biz şekillendireceğiz.